Evet arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. on iki Şubat iki bin yirmi bir günlerden Cuma Kocaeli yarışlarıyla beraberiz arkadaşlar. İkinci koşudan altılımız başlıyor arkadaşlar. Maiden bir yarış bin beş yüz metre. İlk olarak yedi numara Kızıl Vazo'dan bahsedeceğim arkadaşlar. Annesi çok kaliteli bir safkandı. Mor Işık İstanbul'da birçok yarışlarını izledik arkadaşlar. Kaliteli bir kısraktı. Baktığımda son koşuda sinyali çakmış arkadaşlar. beşinci gelebilirim diyor. Ufak kuponlara tek olarak öneririm arkadaşlar bu atı. Tatlı da bir sürpriz yapabilir bugün ilk ayaktan. Rakip olarak arkadaşlar altı numaralı Erta, dokuz numaralı Şanaran, on numaralı Dilcan, on bir numaralı Dünya Sonu, beş numaralı Çörekçi, bir numaralı Akdağ, iki numaralı Ayzenk, dört numaralı Çelik Hilal şeklinde arkadaşlar sıralamamı öneriyorum. Tek atacak arkadaşlar yedi numaralı Kızıl Vazo. Yıkacağım diyenler burayı sağlam tutması gerekiyor arkadaşlar. Maiden yarış, tay yarışıdır. Sıkıntı çıkarabilir. Her sonucu açık olabilir. Dediğim gibi yedi numara Kızıl Vazo tek atacak arkadaşlar. Ufak oynayanlar tek atabilir. Eksik koşması halinde koşu sıkıntıya girer arkadaşlar. Ee, İkinci ayağa geldiğimizde altı numaralı Sinyol Deniz ikide iki yaptı. Kaliteli bir safkan arkadaşlar. Yine ufak oynayanlar, misli oynayanlar bu at tek atabilir arkadaşlar. Rakipleri yedi numaralı Person Rose, sekiz numaralı Maxi Buena, beş numaralı Has Fırtına, bir numaralı Last Lane, iki numaralı Aliço, üç numaralı Atiba, dokuz numaralı Person Perch arkadaşlar. Sıralamam bu şekilde arkadaşlar. altı numara ufak oynayanlar tek atabilir. Rakipleri sırasıyla bir, iki, üç, beş, yedi, sekiz arkadaşlar. Sırasıyla rakipleri bunlar arkadaşlar. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde bin dokuz yüz metre dört yukarı Araplar arkadaşlar. Bu koşu geçen yarışın hemen hemen aynısı sayılabilecek bir yarış. Geçen yarışta mesafe bin dokuz yüzde Uzun Bey liderliği aldı. Virajda Sur Şahin'i bindirdi arkadaşlar. Uzun Bey atladı. Sonlarda dış kulvardan Sonoğul etkili sprint ile geldi. Ee, o gün yapacak bir şey yoktu. İkincilikle yetindi. Arkadaşlar bugün Sur Şahin'in eksik koşması durumunda Uzun Bey yine kafayı alacak büyük bir ihtimal. Koşu biraz daha süratlenirse, süratli giderse, Sur Şahin'i biraz hırpalanırsa arkadaşlar beş numaralı Sonoğul etkili sprintini yapacağına inanıyorum ben. Koşuyu kazanabilir. Geçenki gibi koşuyorsa bir numaralı Sur Şahin arkadaşlar virajda gene liderliği alıp bitirmeye çalışır. Üçüncü at olarak da Özekan diyorum. Başka tuttuğum at yok arkadaşlar.
Koşunun gidişatı aynı şekilde olursa Surşahin'e yarar. Surşahin'in eksik koşması durumunda beş numaralı Sonoğlu devreye girer arkadaşlar. Günün beşinci koşusu üç yaşlı tay yarışı arkadaşlar, bin beş yüz metre. Ben bu koşuları fazla incelemeyi sevmiyorum arkadaşlar. Taydır bunlar, daha yeni yeni gösteriyor kendini. bir iki üç dört sıralamasını yaparak zaten beş numarada iki numarayla ekür arkadaşlar. bir iki üç dört yazarak bu koşuyu kapalı bir şekilde geçmek istiyorum. Sizin kendi tuttuğunuz at varsa atabilirsiniz. İki at geçecekseniz geçebilirsiniz. Ben bir iki üç dört yazacağım arkadaşlar. Riske girmek istemiyorum. Evet, günün altıncı koşusu. Evet arkadaşlar, burada çok sağlam bir tekimiz var. Beni yanıltmayacağını düşünüyorum. altı numara Latik arkadaşlar. Safkan geçen bir koşu gördü. Uzun tecrübesi de vardır bu Safkan'ın. Gruba baktığımda vasat atlar arkadaşlar. Yani tabiri caizse elini kolunu sallaya sallaya bu altı numara Latika'nın bu koşuyu kazanması gerekiyor. Yanına kesinlikle rakip vermeyeceğim. Ee, zaten A G F'de de ağır bir favori olarak gözüküyor. Ee, ben altı numara Latika'yı kuponuma tek olarak işaretleyeceğim arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimizde on bir numaralı Şen Yüce. Yani Deniz Yıldız'la resmen bu at birleşti arkadaşlar. Bir türlü kazanamıyor. Deniz Yıldız kardeşimiz de başka safkanlarda da şans bulamıyor. Bu ata yapıştı, bununla beraber gidiyorlar. Bilmiyorum ne yapar. Kazanma ihtimali tabii ki var bugün. İkinci olarak beş numaralı Ömer Şah'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Annesi çok sınıf bir attı. Nazlı Gelin. Hatırlayanlar bilir. Bu orijinle bu toto arkadaşlar hiç birbirine uyuşmuyor. Bugün ben Ömer Şah'ın, Nazlı Gelin'in yavrusu Ömer Şah'ın, beş numaralı Ömer Şah'ın bugün iddialı olacağını düşünüyorum meydan yarışta. Daha sonra rakip olarak altı, yedi, bir, iki, dört, sekiz, dokuz, on, on bir arkadaşlar. İlk iki sıralamam beş numaralı Ömer Şah, on bir numaralı Şen Yüce. Daha sonra arkadaşlar kalabalık tutmaya çalışalım. Yeri olan varsa. Maiden olduğu için bu koşuların da ne olacağı belli olmuyor. beş on bir önde. İsteyenler kapatabilirdi arkadaşlar. Çünkü beşinci ayakta altı numaralı Latika'yı tek verdik. Sonra ya sağlam alalım arkadaşlar. Bugün görüşüm bu şekilde. altı, beş, günün dördüncü koşusu beş numaralı Sonoğlu. Tek de yazabilirim. Veya bir altı, bir beş iki at olarak da geçebilirim arkadaşlar Surşahini ile. Ee, oyunumuz bu şekilde. Herkese bol şanslar.